Bu öyle bir öğün ki son derece tehlikeli ve toksiktir. Ama birçok insan bu öğünü tüketiyor ve ne kadar zararlı olduğunun farkında bile değil. Bu toksinleri tek tek anlatırken bakalım bu öğünün ne olduğunu tahmin edebilecek misiniz? İlk toksin, yiyeceği yüksek sıcaklıkta pişirdiğinizde, yaktığınızda ya da tütsülediğinizde oluşan bir yan üründür. Bu süreçte pH adı verilen kimyasal bileşikler oluşur. Yiyeceği yaktığınızda ya da tütsülediğinizde oluşan bu kimyasallar, DNA'nızı değiştirme ya da mutasyona uğratma potansiyeline sahiptir ve özellikle mide ile kalın bağırsak kanserini tetikleyebilir. Bu birinci kimyasaldır. İkinci olarak şeker ile proteini birleştirdiğinizde ileri glikasyon ürünleri adı verilen bileşikler oluşur. Örneğin barbeküde olduğu gibi. Sosu ve eti birleştirip pişirdiğinizde bu yapışkan proteinler oluşur. Barbekü sosunun içeriğini hiç okudunuz mu? Yüksek fruktozlu mısır şurubu ya da doğrudan şeker var. Gerçekten inanılmaz. Peki bu vücuda ne yapar? Dokularınızın erken yaşlanmasına neden olur. Vücudunuzu iltihaplı bir duruma sokar. Diyabet, Alzheimer ve diğer kronik hastalıkları tetikler. Üçüncü madde, sodyum nitrat. Bu madde birçok işlenmiş ette bulunur. Özellikle de pastırma ve jambonda. Birçok farklı ete eklenir. Sorun şu ki bu maddeyi ısıttığınızda ya da pişirdiğinizde kansere neden olan bir bileşiğe dönüşür ve bu kansere yol açabilecek bir şeydir. Bunu sosis, pastırma, işlenmiş etlerde ve marine edilmiş göğüs eti gibi ürünlerde görebilirsiniz. Şimdi bahsedeceğimiz bir diğer konu ise şu: gıdanızda bulunan Roundup Ready ot ilacı. Muhtemelen, bir dakika, yemeğimde ot ilacı mı olurmuş diye düşünüyorsunuz. Evet, GDO'lu yiyeceklerden, örneğin soya, mısır, kanola ve pamuk tohumu yağından kalıntı olabilir. Sadece GDO'lu gıdalar değil, genetiği değiştirilmemiş buğday gibi ürünler bile ekmeğinizde bulunabilir. Hatta bir rapor, buğdayda kullanılan glifosat miktarının soya ve mısıra kıyasla 3 kat fazla olduğunu gösterdi. Yani eğer buğday içeren herhangi bir şey tüketiyorsanız, ekmek, makarna, kahvaltılık gevrek, kraker gibi muhtemelen bu glifosat kalıntılarına da maruz kalıyor olabilirsiniz ve bu madde Dünya Sağlık Örgütü tarafından da kanserojen olarak sınıflandırılmıştır. Bu sadece ekmekte değil, mısır ekmeğinde de var. Yani mısır ekmeğinin içindekilere bakarsanız, yüksek fruktozlu mısır şurubu, mısır unu, muhtemelen biraz buğday gluteni ve pancar şekeri olduğunu görürsünüz. Tortilla cipslerinde de kalıntılar olabilir çünkü bunlar mısır cipsidir. Peki bu cipsler neyle kızartılıyor? Soya yağı ya da mısır yağı ile ve ikisi de genetiği değiştirilmiş ürünlerdir. Üstüne üstlük bu barbekü soslarının içine de bol miktarda yüksek fruktozlu mısır şurubu ekliyorlar. Glifosatın kanserle bağlantılı olduğu tespit edilmiştir. Ayrıca mikrobiyotayı bozar çünkü glifosatın aldığı patentlerden biri bağırsakta antibiyotik etkisi oluşturduğunu göstermektedir ki bu da sağlıklı değildir.
Bir sonraki madde özellikle barbekü sosları ve gazlı içeceklerde bulunan karamel renklendiricinin bir yan ürünüdür. Bu kanserojen bir yan üründür. Adı 4-metilimidazol ve et marin edilirken bile bu madde kullanılabilir. 6. madde alüminyum. Alüminyumun sorunu şudur. Beyne sızabilir ve bu da Alzheimer ve diğer nörodejeneratif hastalıkların riskini artırabilir. Peki alüminyum toksisitesine nasıl maruz kalırsınız? Örneğin et tütsülerken onu alüminyum folyoya sararsınız ve sonra ısıya maruz bırakırsınız. Ya da ızgaradan aldığınız eti bu kez buzdolabında saklamak için alüminyuma sararsınız. Bazı kolalı içecekler alüminyum kutularda satılır ve bu asitli sıvı alüminyumu çözer. Ayrıca ekmeklerde de farklı türde alüminyum bileşikleri kullanılır. Endişelenmeyin, daha da kötüleşiyor. Bir kimyasal daha var, potasyum bromat. Bu madde genellikle barbekü soslarında bulunur. Ayrıca ekmeği daha kabarık yapmak için unlu mamullerde de kullanılır. Ancak bu madde 60 ülkede yasaklanmıştır. Ama tabii ki bu madde ABD'de yasaklanmış değil. Artık 7 toksik bileşiği öğrendiğinize göre hangi yemeği tarif edeceğimi tahmin edebilir misiniz? Evet, bu yemek ızgara et ya da başka bir tür barbeküde pişmiş etten oluşuyor. Üzerine sos sürülmüş, genellikle alüminyum folyoya sarılmış ve içinde nitratlar gibi katkılar olan bir et. Ve belki de bu et bir ekmeğe sarılmıştır ya da yanında bir parça mısır ekmeği verilmiştir. Yanında da genellikle teneke kutuda bir kola vardır. Bu oldukça yaygın bir kombinasyondur. Ancak plastik de durumu daha iyi yapmaz. Çünkü içinde kalıcı kimyasallar bulunur. Günümüzde beyinlerimiz her zamankinden daha fazla plastik biriktiriyor. Üstelik bu yemek çoğu zaman strafor tabaklarda servis ediliyor. Bu da sıcak yemeğin etkisiyle strafordan plastik bileşiklerin çözünmesine ve sizin de bunları yemekle birlikte tüketmenize neden oluyor. Artık bu yemeğin ne olduğunu bildiğinize göre bazılarınızın şöyle yorum yapacağını biliyorum. Harika Doktor Berg, artık bunu da yiyemiyoruz. Ama şunu unutmayın, ne yiyebileceğinize dair de birçok video paylaşıyorum. Ve eğer sizi sağlıklı kılacak, hiçbir şekilde toksik olmayan yiyeceklerin ne olduğunu merak ediyorsanız hemen şu videoya göz atmak isteyebilirsiniz.